Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle on iki Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak dokuz Nisan Cuma günü çıkan sayılara baktığımızda iki, beş, altı, yedi, sekiz, on beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk üç, kırk beş, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi, altmış yedi ve yetmiş bir sayıları çıktı. on biren üç kişi oldu. iki yüz kırk beş bin iki yüz altmış T L kişi başına ikramiye kazandılar. Bu kişiler Düzce, Merkez ve İstanbul Kadıköy'den iki kişi kazandı. dokuz bilen altmış kişi, kişi başına iki bin iki yüz yetmiş altı T L altmış beş kuruş ikramiye kazandılar. sekiz bilen sekiz yüz yetmiş sekiz kişi yüz doksan dört T L kırk beş kuruş. yedi bilen sekiz bin yüz elli üç kişi otuz dokuz T L yetmiş beş kuruş. altı bilen kırk altı bin altı yüz yirmi yedi kişi yedi otuz ve hiç bilemeyen altmış bir bin üç yüz yetmiş iki kişi de yedi yetmiş beş ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz sayılara baktığımızda birler basamağından iki, yedi ve sekiz sayılarını doğru tahmin ettik. Onlar basamağından sadece on beş sayısı geldi ve on beş yine tekrar eden sayı oldu. on beşi sizlere önermemiştim. yirmiler basamağı istediğimiz gibi gelmedi. yirmi sekiz geldi, tekrar etti. Ve yine yirmi altı geldi. on çekiliştir gelmiyordu. O yüzden önermemiştim sizlere. Ve yirmi dokuz sayısı geldi. yirmiler basamağında iyi değildik bu hafta. otuzlar basamağı tam dediğimiz gibi oldu. otuz beş ve altında sayı beklemiyorum demiştim. otuz altı ve yukarısından sayılar gelir diye sizlere bu dört tane sayıyı önermiştim. Peş peşe de gelebilir demiştim. Hatta bir kuponumuzda otuz altı, otuz yedi ve otuz sekizi yan yana vermiştik. Dediğimiz gibi oldu. üç tane sayı geldi peş peşe. kırklar basamağından kırk beş sayısını doğru bildik. Bir de kırk üç sayısı geldi. elliler basamağından altı tane sayı çıktı son çekilişte. Bizler de üç tane sayıyı doğru bildik.
altmışlar basamağından da bir tane sayı çıktı. altmış yedi sayısı. Bizler de sizlere altmış yediyi önermiştik. yetmişler basamağından da yine bir tane sayı geldi. yetmiş bir sayısı. yetmiş bir de yine tekrar etti. Sizlere yetmiş biri önermemiştik. Toplamda on bir tane doğru tahminimiz gelmiş oldu değerli arkadaşlarım. bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma baktığımızda dokuz Nisan'da dediğimiz gibi oldu yine. bir ile kırk arası uzun zamandır daha fazla gelmiyor demiştik. Bu çekilişte gelebilir demiştik. Öyle de oldu. on iki sayı geldi. bir ile kırk arası, kırk bir ile seksen arası da on sayı geldi. Yine bir ile kırk arası daha fazla sayı gelebilir üst üste. Bakalım ya da kırk bir ile seksen arası mı gelecek? Göreceğiz hep birlikte. Tek çift durumuna da baktığımızda çift sayı daha fazla bekliyorduk ama yine tek sayı daha fazla geldi. Tam altı hafta oldu. altı çekiliştir çift daha fazla gelmiyor. Bir kere eşit geldi. Onun dışında hep tek sayı daha fazla geliyor. Zannediyorum çift sayı artık bu çekilişte daha fazla gelebilir değerli arkadaşlarım. Yine baktığımızda dokuz Nisan'da yedi tane sayının tekrar ettiğini görüyoruz. beş sayısı tekrar eden bir sayı oldu. on beş sayısı yine tekrar eden diğer bir sayı oldu. yirmi sekiz sayısı yine tekrar etti. Bunun dışında elli iki, elli üç ve elli yedi sayıları yine tekrar ettiler. elli üç altıncı kez üst üste gelmiş oldu. elli yedi sayısı da üçüncü kez üst üste çıkmış oldu. Ve yine yetmiş bir sayısı da tekrar eden bir diğer sayı oldu. Basamak olarak baktığımızda da birler basamağından beş tane sayı çıktı. Onlar basamağından tek sayı geldi. yirmiler basamağından üç sayı, otuzlar basamağından yine üç sayı çıktı. kırklar basamağından iki sayı, elliler basamağından çok sayı geldi. Toplamda altı tane sayı çıktı. Bir önceki çekilişte hatırlayacaksınız altmışlar bir seri gelmişti. Bu sefer de elliler bir seri geldi. altmışlar ve yetmişlerden de tek sayı çıktı değerli arkadaşlar.
Yine kendi analizlerimize baktığımızda basamaklardan az önce bahsetmiştik. Birler basamağından ve elliler basamağından bu çekilişte bayağı bir sayı geldi. altmışlar, yetmişler ve onlardan tek sayı çıktı. on iki Nisan Pazartesi günü bu on, altmışlar ve yetmişlerden daha fazla sayı gelecektir diye düşünüyorum. Bu üç basamaktan tahminim en az on tane sayı gelir toplamda. Kuponlarınızı yaparken bu üç basamaktan da sayılar oluşturmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlarım. Yine son rakamlara göre de baktığımızda birlerden iki, ikilerden de yine ve üçlerden de iki tane sayı çıktığını görüyoruz son rakamlara göre. Dörtlerden bir tane sayı gelmiş. Beşlerden dört tane sayı çıkmış. Altılardan ve sekizlerden üçer tane sayı gelmiş. Yedilerden dört tane sayı gelmiş. Dokuzlar yine her zamanki gibi en az gelen basamaklardan bir tane sayı gelmiş. Onlardan da hiç sayı gelmemiş. Onlardan kastımız neydi burada? on, yirmi, otuz, kırk, seksene kadar hep sonu on olan sayılar. Dokuzlar dediğimiz neydi? dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz yani yetmiş dokuza kadar olan sayılardan bahsediyoruz. Yine son gelen sayılara göre de baktığımızda on iki Nisan'da onlardan ve dörtlerden daha fazla sayı çıkabilir değerli arkadaşlarım. Dokuzlara aldanmayınız, sıkı takipçilerimiz bilecektir. Dokuzlar genelde zaten hep böyle bir tane iki tane geliyor. O yüzden dokuzları baz almayınız ama onlardan ve dörtlerden daha fazla sayı gelecektir diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl olacak on iki Nisan'daki çekiliş. Bu çekilişten itibaren ay olarak da yine sizlere böyle bir tabloda hangi sayıların çıkmadığını her çekiliş başında göstereceğim. Biliyorsunuz üç tane çekilişi geride bıraktık Nisan ayında ve seksen sayıdan otuz bir tane sayı şu anda çıkmayan sayılardan. Bu sayılar hangileri çıkmayan? dokuz ve on henüz çıkmadı Nisan ayında. on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz bir, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk altı, kırk yedi, kırk dokuz, elli, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş sekiz ve yetmiş dokuz sayıları henüz çıkmayan sayılar. Bir sonraki videomuzda yine bu otuz bir sayıdan kaç tanesi daha çıkmış hep birlikte göreceğiz. Şu yanlarında çizik olanlar iki kez çıkanlar Nisan ayında ve yanlarında yine iki tane çizgi olanlar da üç kez çıkmış Nisan ayında. O sayılar da zaten elli üç ve elli yedi sayıları Nisan ayında yapılan üç çekilişte de bu iki sayı geldi değerli arkadaşlarım. Her zamanki gibi tahminlerimize geçtiğimizde birler basamağından başlayacağız ve ondan sonra da yine hazırlamış olduğum örnek kolonlarımıza bakacağız. Son çekilişte iki, beş, altı, yedi ve sekiz sayıları çıktı birler basamağından. beş sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. bir ve dört sayıları da sondan bir çekiliş önce çıkmış. üç sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. dokuz sayısı da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklediğim sayılar bir, iki, beş ve sekiz sayıları olacak. Artık bir sayısının gelebileceğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra iki, beş ve sekiz sayılarının da yine tekrar edebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Bu arada dokuzlara pek girmedim bu çekilişte. Az önce bahsetmiştim. dokuzlar genelde bir veya iki defa çıkıyor. Yani dokuz serisi dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, yetmiş dokuza kadar bu sayılara çok fazla girmeyi doğru bulmuyorum. Hepsinin gelebilme ihtimali var. Hepsinin de çıkmama ihtimali var. dokuzları genelde size bırakacağım değerli arkadaşlarım. İçinizden geçiyorsa dokuzlardan yine kendiniz kuponlara ekleyebilirsiniz. Onlar basamağına geçtiğimizde on beş sayısı son çekilişte çıktı ve son iki çekiliştir çıkıyor. on bir sayısı da sondan bir önce çıkmıştı. on sekiz sayısı iki çekiliş olmuş çıkmayalı. on, on dört ve on dokuz sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. on yedi sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. on altı sayısı da beş çekiliş olmuş çıkmayalı.
on iki sayısı tam yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. on üç sayısı da yirmi çekiliş olmuş çıkmayalı. Onlar basamağından beklediğim sayılar on iki, on dört, on altı, on yedi ve on sekiz sayıları olacak. Benim bu çekilişte, son çekilişte bir sayı geldiği için bu çekilişte üç dört tane sayı çıkabilir. on iki Nisan Pazartesi günü değerli arkadaşlarım. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi altı, yirmi sekiz ve yirmi dokuz son çekilişte çıktı. Ayrıca yirmi sekiz sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. yirmi bir, yirmi üç ve yirmi beş de sondan bir önce çıktı. yirmi ve yirmi yedi sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi dört sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmi iki sayısı da tam sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmiler basamağından beklediğim sayılar yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi yedi sayıları olacak. Burada da tekrar ederse yirmi altı sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. otuzlar basamağına geldiğimizde otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz son çekilişte çıktı. otuz iki ve otuz dört de sondan bir önce çıkmıştı. otuz üç ve otuz beş de iki çekiliştir çıkmıyor. otuz sayısı ise üç çekiliş olmuş çıkmayalı. otuz bir sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. otuz dokuz sayısı da tam altı çekiliş olmuş çıkmayalı. otuzlar basamağından beklediğim sayılar otuz, otuz bir, otuz üç ve otuz altı sayıları olacak. Burada da otuz altı sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. kırklar basamağına geldiğimizde kırk üç ve kırk beş son çekilişte çıktı. kırk dört ve kırk sekiz de iki çekiliştir çıkmıyor. kırk bir ve kırk yedi sayıları da üç çekiliş olmuş çıkmayalı. kırk iki sayısı tam beş çekiliş olmuş çıkmayalı. kırk sayısı da altı çekiliştir çıkmıyor. kırk altı yedi çekiliştir çıkmıyor. kırk dokuz da on iki çekiliş olmuş çıkmayalı. kırklar basamağından beklediğim sayılar kırk, kırk bir, kırk iki ve kırk altı sayıları olacak. Seri halinde kırk, kırk bir ve kırk iki şeklinde gelebilir sayılar. Üçlü seri halinde ya da iki seri halinde de gelebilir değerli arkadaşlarım.
elliler basamağına geldiğimizde elliler basamağından son çekilişte altı tane sayı geldi. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş ve elli yedi sayıları. elli üç sayısı tam altı çekiliştir çıkıyor üst üste. elli iki sayısı da iki çekiliştir üst üste çıkıyor. elli yedi sayısı da üç çekiliştir üst üste çıkıyor. elli dokuz sayısı da iki çekiliştir çıkmıyor. elli sayısı beş çekiliştir çıkmıyor. elli altı sayısı yedi çekiliştir çıkmıyor. elli sekiz sayısı da sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. elliler basamağından beklediğim sayılar elli, elli iki, elli altı, elli yedi ve elli sekiz sayıları şeklinde çıkardım. Bu sayılardan elli iki veya elli yedinin tekrar edebileceğini düşünüyorum. Artık elli üç sayısının yedinci kez üst üste geleceğini düşünmüyorum. Düşünenler yine elli üçü de kuponlarına koyabilir. altı tane sayı çıktığı için çok fazla sayının geleceğini düşünmüyorum. Bir önceki çekilişte de altmışlardan aynı şekilde gelmişti beş tane sayı. Ve gördüğünüz üzere son çekilişte bir tane sayı geldi. Yani elliler basamağı elli, elli altı ve elli sekiz de yine gelebilir olan sayılar. Ama tekrar edebilecek sayılar da yine elli iki ve elli yedi şeklinde çıkardım. Kuponlarınızı yaparken ayrı ayrı sayıları koyabilirsiniz değerli arkadaşlarım. altmışlar basamağına geldiğimizde altmış yedi son çekilişte çıktı. altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş ve altmış dokuzda sondan bir çekiliş önce çıktı. altmış sekiz sayısı son iki çekiliştir çıkmıyor. altmış altı üç çekiliştir çıkmıyor. altmış ve altmış bir sayıları da dört çekiliştir çıkmıyor. Bet dediğim sayılar altmış, altmış bir, altmış altı ve altmış yedi sayıları olacak. altmış yedi sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Ve altmış altmış bir seri şeklinde yan yana yine çıkabilir. altmış altı altmış yedi de yine yan yana seri halinde gelebilir on iki Nisan'daki çekilişte. Son olarak yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş bir sayısı son çekilişte çıktı. yetmiş bir aynı zamanda son iki çekiliştir çıkıyor. yetmiş üç ve seksen de sondan bir önce çıkmıştı. yetmiş ve yetmiş yedi iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş altı sayısı da üç çekiliştir çıkmıyor. yetmiş beş ve yetmiş dokuz sayıları da dört çekiliş olmuş çıkmayalı.
yetmiş iki sayısı altı çekiliştir çıkmıyor. yetmiş sekiz sayısı da dokuz çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş dört sayısı da tam on bir çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmişer basamağından beklediğim sayılar yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş yedi ve yetmiş sekiz sayıları olacak. yetmişer basamağından da son çekilişte bir sayı geldiği için bu çekilişte üç dört tane sayı gelebilir değerli arkadaşlarım. Kuponlarımıza geçmeden önce Instagram adresimizi bir kez daha hatırlatırım. Birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. on numara tahminler yazınca çıkıyoruz. Bizi buradan takip edebilirsiniz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda iddia oynayanlar için maç paylaşımı da yapmaya çalışıyorum. Bizi buradan takip ediniz. Örnek kuponlarımıza geçmeden önce çıkmayanlar kuponunu paylaşalım. Son olarak çıkmayanlar kuponundan beş tane sayı geldi. Bakalım bu çıkmayanlar kuponumuzdan kaç tane sayı gelecek. Çıkmayanlar kuponumuz yine en az altı çekiliş ve daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor. on iki, on üç, yirmi iki, otuz dokuz, kırk, kırk altı, kırk dokuz, elli altı, elli sekiz, yetmiş iki, yetmiş dört ve yetmiş sekiz şeklinde bu kuponumuz. Bakalım yine kaç tane sayı gelecek bu kupondan. Toplamda da on iki tane sayı var. Örnek kuponlarımıza da geçtiğimizde birinci kuponum kırk, kırk bir, kırk iki, elli yedi, altmış, altmış altı, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş sekiz şeklinde yaptım. İkinci kuponum kırk bir, kırk altı, elli, elli iki, elli yedi, altmış, altmış bir, altmış yedi, yetmiş dört ve yetmiş yediden oluşuyor. Üçüncü kuponum bir, iki, on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz bir ve otuz altıdan oluşuyor. Dördüncü kuponum iki, sekiz, on iki, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi altı, yirmi yedi, otuz ve otuz üç şeklinde.
Beşinci ve son kuponumda beş, on iki, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört, otuz bir, kırk, elli, altmış ve yetmiş yedi şeklinde sizler de bu kuponların aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp hangi sayılar içinize doğuyorsa o şekilde o sayılardan kuponlar yapabilirsiniz. Kupon oluşturmanın artık tamamen şansa kaldığını unutmayınız. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.